YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün haftanın tavsiyesi bölümünde ülkemizde aralığın ilk haftası vizyona girecek Memoir of a Snail'e dair görüşlerimi paylaşıyorum.
Dad used to say that childhood.
Adam Elliot özellikle Mary ve Max'te iki tane anti kahraman üzerine kurulu bir dostluk hikayesi anlatmıştı. O dönemde aslında fazlasıyla hem duygusallaştırma hem de yani bu dostluk hikayesinden bir stop motion animasyon klasiği olmaya oynamıştı. Ve özellikle o dönemde de Fantastic Mr. Fox'a rakip olarak gelmişti ve onu sollamıştı az farkla. Onu söylemek lazım ama 15 sene geçtikten sonra şimdi de yine duygu yüklü bir animasyonla çıka geliyor gerçekten de. Burada bir şey var, salyangoz adı üzerine kurulu ve salyangoz ismi fazlasıyla işte animelerden başka filmlere sıçrayan bir şekilde salyangoz imgesi fazlasıyla kullanılıyor ve artık klişe hale de geldi. Onu söylemek lazım. Ama burada onu dönüştürmeye çalışıyor ve özellikle René Laloux'un Snails adlı bir şeyi vardı. Kısa animasyon klasiği. El çizimi animasyonu. O Snails'e burada cevap olarak gelen bir filme imza atıyor. Stop motion animasyona ve özellikle de burada Toni Collette üzerine kurulu bir Mary ve Max şeyi vardı. Yaklaşım vardı tabii. Şeyde burada ise Toni Collette'in yerine Sarah Snook gelmiş ki hani çok doğru bir tercih. Yani günümüzün kitlesini fazlasıyla yakalayan bir isim. Toni Collette, Sarah Snook ve o açıdan da fazlasıyla değerli bir nokta atışı denebilir ve özellikle de hani Mary ve Max'ten sonra burada da bir çarpıcı anti kahramanlar galerisine imza atıyor gerçekten. Yani o anlamda değerli bir eser ve özellikle de yani burada bir biraz böyle sirk üzerine kurulu bir yaklaşım var. Sirkteki karakterler 1970'lerde ve ya onun üzerinden böyle bir Grace karakterinin böyle bir sirkteki yaşadıkları ve onun üzerinden de bir salyangoz öyküsü akıp gidiyor. İşin içine böyle bir seks sahnesi de ilave ediyorlar ve Free Jimmy'ye bu anlamda rakip olarak da şeyine, özellikle o Free Jimmy'nin o anlamdaki cesaretine rakip olarak geliyor büyük oranda ve bu açıdan da değerini yıllarca hatıralarda kalacak. Özellikle burada yeni kuşaklar için bir cevher hissiyatı bırakıyor. Özellikle Adam Elliott'ın şeyini bilmeyenler, Mary ve Max'ini bilmeyenler için Onu söylemek lazım. Adam Elliot namına. Burada o film 92 dakikaydı. Burada 94 dakika. Ama yani Mary ve Max heyecanını hani %100 anlamda yaratıyor mu tartışılır ama yıllardır beklenen heyecanı gideriyor. Daha duygulu bir eser. Onu söylemek lazım. Yani 1972'li Adam Elliot tabii, yani 2009'da yaptığı şeyin eserin çevikliğiyle şimdinin çevikliği arasında fark var. 50 yaşını geçmiş, belli bir olgunluğa erişmiş tabii ama onu da söylemek lazım tabii ama özellikle bu anlamda bir heyecan %100 heyecan yaratıyor mu tartışılır ama anti kahramanlar arasında dolaşan bir noktada ve özellikle Adam Elliot Avustralya sinemasının Jan Svankmajer veya Jiri Trnka'sı olarak anılabilir. Jiri Trnka aslında Jan Svankmajer daha çok anılsa da Jan Svankmajer stop motion animasyonla belgeseli buluşturur ve kurmacayı buluşturur. Ve özellikle o damardan gider ama esas geçmişindeki Jiri Trnka gerçek stop motion animasyoncudur. Burada özellikle o damardan Jiri Trnka'sı olarak Avustralya sinemasının fazlasıyla dikkat çekici ağlara gebe bir film bırakıyor geriye tabii ki ama stop motion animasyon namına mesela Nose or Conspiracy of Mavericks gibi 2020'lerde o anlamda bir klasik vardı. Bu sene içerisinde de Sanatorium film animasyonu vardı. O anlamda stop motion namına o da değerli bir işti tabii. Rekabete giriyor, tartışılır ama sağlam animasyon, stop motion animasyon arayanları fazlasıyla tatmin ediyor ve özellikle bir anti kahramanlar galerisiyle de bundan sonraki dönemde fazlasıyla hatırlanacaktır. Bu açıdan değerine değer katacak ve anti kahraman yaratma becerisi bile hayranlık uyandırıyor.
Was like.
Of a Snail özellikle Chicken Run'ın yarattığı hissiyatı bırakıyor. Yani Wallace ve Gromit'te de özellikle yani Wallace ve Gromit filmi animasyon özellikle Aardman namını hani çok böyle bir iddialı bir hale getiremiyordu. Sonrasında yani Chicken Run heyecanını. Chicken Run'ın yeni filmi de öyle. Ya o yüzden Memoir of a Snail'de hani biraz 15 sene geçmiş, hani o hissiyatla karşımızdan ayrılıyor ama burada işte Nick Cave'e de uzanan bir Kodi Smit-McPhee var. Yani günümüzdeki kadroyu çok iyi yakalıyor tabii. Günümüzdeki kaliteli isimleri. Onu söylemek lazım. Onu es geçmemek lazım tabii ama genel anlamda bakarsak Yani ciddi bir böyle bir Mary ve Max kadar hani klasiğe dönüşecek mi tartışmasını beraberinde getiriyor. Çünkü salyangoz mevzusu daha önce de ele alınmıştı. Onu söylemek lazım. Memoir of a Snail 10 üzerinden 7. Memoir of a Snail'e dair görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.